Bizler de bir arada olduğumuzdan ötürü hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bu toplantıyı organize eden, başta Uğur arkadaşım olmak üzere, İl Yönetim Kurulu üyem Sayın Cemal Yalçın, Sayın Bölge Sorumlusu Ali Kılıç, değerli Yönetim Kurulu üyelerim, İl Kadın Kolları ve Kadın Kolları Başkanım Sayın Filiz Hanım, İlçe Kadın Kollarıma, Kadın Kolları Başkanıma, İlçe Yönetim Kurulu üyelerime, değerli muhtarlarıma hoş geldiniz diyorum. Bacılar, 3-5 sene öncesine kadar ilimiz gerçekten Türkiye'de parmakla gösterilecek barış kenti olarak nitelendiriliyordu. Bu son 3-5 senedir neler oldu, neler değişti bölgemizde? Her gün şehit haberleri alıyoruz. Analarımızın yürekleri yanıyor. Her ocaklarımıza ateş düşüyor. Türkiye'de bazı şeyler değişti. Bunun sorumlusu kim? 14 yıldır bu ülkeyi yönetenler kim? İmralı'da Abdullah Öcalan'la görüşmelere katılanlar kim? Barış sürecini başlatıp sonra ters yüz edip bugünkü cenaze haberlerini almamıza neden olanlar kim? Bunları lütfen sorgulayın. Şimdi suçlu arıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerine yıkmaya çalışıyorlar. El insaf, el insaf. 14 yıldır bu ülkeyi Recep Tayyip Erdoğan ve ekibi yönetiyor. 14 yıldır terör örgütüyle bu görüşmeyi onlar yaptı. Siz de hatırlıyorsunuz, dün Genel Başkanımız çok güzel ifade etti. Terör çadırına taziyeye giden milletvekilleri var bu ülkede. Bunun sorumlusu Cumhuriyet Halk Partisi değildir. Bunun üzerine özellikle çizmek istiyorum. Sevgili bacılarım, bu bölgede siyaset yapmak zor. Ama lütfen sesime kulak verin. Birilerinin sesini yükseltmesi lazım. Birilerinin bu gidişata dur demesi lazım. İşte az önce Sayın Kadın Kolları Başkanım sizlere ifade etti. Yakın bölgemizde Payas'ta bir şehit haberimiz daha geldi. Tüm ulusumuzun başı sağ olsun. Ama artık bunlara dur demek lazım. Ben benimle beraber sesinizi yükseltmenizi istiyorum. Lütfen.